Tutturanlar Kulübü'ne özel iki yüz T L'ye kadar ilk yatırım bonusuna ek, kazanan ilk kuponun Tuttur'dan hediye. Hemen üye ol, krallar gibi tuttur.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü'nden herkese merhaba. Serdar Ali Çelikler ve Ilgaz Çınar ile birlikte her hafta olduğu gibi karşınızdayız. Abiler hoş geldiniz.
Merhaba Batuhan Hınçal, ne yapıyorsun?
İyilik abi senden.
Vallahi biz de iyiyiz. Ilgaz'cığım merhaba. Nasılsın?
Selamlar, merhaba, iyiyim, teşekkürler Serdar. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim. Hemen izleyicilerimize söyleyeyim. on Ocak tarihine kadar e, gelemeyeceğim İstanbul'a. E, on Ocak'tan sonra inşallah stüdyoda. Allah bir mani vermezse, bir kaza vermezse, bir hmm, bu yeni uğrayan mutasyona denk gelmezsek filan.
Aman aman inşallah.
<laughs> Allah göstermesin.
Allah korusun. <chuckles> Aman abi aman.
İnşallah on Ocak'tan sonra stüdyoda karşınızda olacağım ama o döneme kadar e, iki hafta boyunca yayınlarımızı buradan yapacağız.
Sayılı gün ya, çabuk geçer. Sen de bay geçiyorsun yani.
Evet, evet. Sağlı, sağlığımız, saatimiz sıkıntı da değil ama gelemiyoruz, öyle anlatayım.
<chuckles> Aman. Hiç sıkıntı yok.
Ee, sağ olun, var olun. Anlayışınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Abi biz de
Ya sen de e, yeni bir can sahiplendin bildiğim kadarıyla. Yanlış görmedim değil mi?
Evet, evet. Ufak ufak Chelsea Hanım bizimle.
Chelsea Hanım.
Onun Chelsea Hanım ismini Chelsea koyduk.
<chuckles>
Ee, yani futbol
Ay Batuhan sinirlenmesin şimdi. <laughs>
Aynen.
ya şöyle, şöyle ha,
Abi köpek adı Abraham.
<chuckles>
yok, <laughs> yok. Ee, şöyle küçük bir İngiliz setter aldık. Ee, onlar biraz büyük köpek oluyorlar.
Hı hı.
Şimdi bebek daha iki aylık, iki buçuk aylık.
Evet.
İstanbul Puppies diye bir yerden aldık.
İyi.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Ama şöyle e, bir kere avcı bir annesi var. İşte Giresun'dan geldi. Oradan bize getirdiler yavruyu. İşte biz öyle sahiplendik falan. Bu, buna aracılık etti yani İstanbul Puppies. Onu baştan söyleyeyim.
Hı hı.
Hani satın alma sahiplen var ya, biz sahiplendik.
Evet. Heh, harika.
Ama aracılık yaptı arkadaşlar.
Aracı kurumlar.
Çünkü Giresun'da bir e, avcı bir aileden geldi bize. E, kendisi İngiliz modeli, yani İngiliz e, ırkı. E,
Sana zaten başkası gitmez abi.
değil mi? Ha, biz de zaten İngiliz Sir, Sir Serdar, <laughs> Sir Saç diyorlar ya bak. <laughs> Ondan sonra e, Chelsea Londra'da eşimin en çok sevdiği semt. Zaten takımın ismi de oradan geliyor. İşte futbol takımı var. İkimiz de oradan uyuyor. Kızımın da küçük kızımız var evde.
Güzel.
Onun da Barbie bebeklerinin Chelsea diye bir karakteri var. <laughs> Tabii tabii.
Ha. <chuckles>
Ee, Barbie'nin bir Chelsea karakteri var. İşte biz de o yüzden üçümüze de uyuyor diye Chelsea koyduk ismini.
Harika, harika. İyi, güzel bir ömrünüz olsun hep beraber.
Süper abi.
Müthiş bir şey ama.
Amin inşallah. Evet yani
Yani bir, bir canlıyla yaşamak muazzam bir deneyim yani.
evet evet sen yani sonra benim kızım çok kedi seviyor. Bu deneyimini bir bakalım bir atlatabilirsek, becerebilirsek ona ona bir tane British short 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 şey alacağım.
Hı hı. <chuckles> Arkaya geldi benim bir tanesi bak. <chuckles>
Ona da Brit British kedi alacağım ona da.
British, British geldi.
<laughs> British British short hair alacağım ona da.
<laughs> Eyvallah. Ay, güzel program olsun inşallah. Tekrar hoş geldiniz sana da.
İnşallah.
İnşallah.
Sağ ol kardeşim.
İnşallah abi. Bu hafta da aslında çok doğru bir günde çekiyoruz. Normalde salı veya çarşamba çekiyorduk programları. Bu hafta perşembe çekiyoruz. Ee, ki normalde yine bay haftası olan takımları çok konuşmuyoruz. Önümüzdeki hafta maçı olmadığı için ama dün e, birçok şey yaşandı Fenerbahçe maçında. Sizlerin de Fenerbahçe yorumları çok merak ediliyor. Bunların hepsini konuşacağız ama geçmeden önce yine ufak bir hatırlatma yapalım. Tuttur'un e, bu haftaya özel yine Tutturanlar Kulübü'ne özel geçtiğimiz hafta yüz lira olan, yüz liraya kadar olan ilk yatırım bonusu bu hafta iki yüz lira oldu. Tuttur da böyle bir yenilik yaptı.
Oo.
iki yüz liralık bir ilk yatırım bonusu yorumlarda bulunan linkten Tuttur'a üye olabilir ve bu ilk yatırım bonusunu kazanabilirsiniz. otuz liraya kadar da Tuttur yine size e, ilk kazanan kuponunuzu iade ediyor. Bunu da söyleyelim ve e, çok merak edilen aslında Fenerbahçe yorumlarına geçelim.
Ben Tuttur'la ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, yani iki yüz lira bonus için teşekkür ederiz ama bizim programımız özel. Bir kere Tuttur için yani ben bahis falan böyle bir bahis uzmanı falan değilim. Bahisçi de değilim. Ama güvenilir bir kurum olduğunu biliyorum. Yani burada hep aynı rakamlara çıkmaz. O kadarını söyleyeyim.
Doğru.
Devam edelim.
Devam edelim.
Devam edelim.
Şimdi Fenerbahçe ile ilgili ne istiyorsun? Ne konuşayım? Ne diyeyim?
Abi dün Fatih Şimşek var.
Hakem, hakem Fenerbahçe'yi kolladı, Başakşehir'i doğradı mı diyeyim?
Erol Bulut'un açıklamaları var.
Ne diyeyim? Onu mu istiyorsun? Onu mu söyleyeyim? Onu mu istiyorsun?
Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin farklı paylaşımları var.
Öyle bir giriş yaptım.
Ya istediğin yerden başla abi. Ben nereden başlayacağımıza karar veremedim.
Hocam, hocam istediğimiz yerden başlayabilir miyiz?
İstediğini sonra abi boş bırakabilirsin. Daha sonra geri dönebilirsin.
Şimdi bir kere maçın, maçın hemen yani baştan başlıyorum. Bir kere Fenerbahçe ve Galatasaray hafta içi maçlar oynandı. Bak hiç Galatasaray'ın maçı konuşmuyoruz. Farkında mısın? Yani medyanın Fenerbahçe'ye bakışı açısından da bir bölümünü ayırmam lazım bu bölüme. Şimdi maçın on ikinci dakikasında Gustavo'nun bana göre atılması lazım. Bence. Cuadrado'nun Juventus Fiorentina maçında sarı kart gördü. Sonra V A R çağırdı. Gitti İtalyan hakem. Ee, kırmızıya döndürdü.
Kırmızıya döndürdü onu.
O pozisyon kadar sert değilse de çok benzeri. Hani diyorlar ya önce topa dokundu. Gustavo önce top. Cuadrado da önce topa dokunuyor. Ee, Cuadrado biraz daha fazla şiddetli bir vuruş yapıyor. Ee, Bahattin Şimşek orada bence durum sıfır sıfır olsaydı eğer maç skoru sıfır sıfır olsaydı Gustavo'yu atardı.
Peki. Serdar Ali bir şey sorabilir miyim bu arada?
Ama sıfır bir olduğu için at, atmadı. Efendim sor abi tabii.
Ee, benim de aklıma şu geldi. Yani bu tip işleri ben hiç konuşmayı sevmiyorum ama Türkiye'de artık e, net olarak birkaç senedir inanmaya başladım. Ee, Cüneyt Çakır çağırdığı için kafasında daha farklı bir kahramanlık yapmak için Cüneyt Çakır çağırmasına rağmen göstermiyorum demiş olabilir mi Bahattin Şimşek? Ben artık bunlara inanmaya başladım maalesef yani.
Aa, Cüneyt abi şimdi şöyle, şu bir gerçek, inanmaktan değil, gerçeği söyleyeyim sana.
Hı hı.
Hakemler içerisinde gruplaşma var.
Evet.
Doğaldır yani bu her iş yerinde vardır.
Doğru.
Hakemler içinde de var. Ve fakat Cüneyt'e yakınsanız, Cüneyt abinize yakınsanız Yani adam tayfa var ya, kral.
Hı hı.
Kral Burak Yılmaz'a yakınsan oynarsın falan. Yani Cüneyt Kral'a yakınsan ee, belli benefitlerin oluyor diyeyim.
Maç yönetiyorsun.
Mesela bunun karşıt grupları vardı.
Heh. Evet.
Bülent gibi bizim. E, Bülent Yıldırım gibi.
Hı hı.
Efendim Fırat Aydınus gibi.
Evet.
Dolayısıyla hani Cüneyt'e falan yakınsanız şey Bahattin Şimşek yakın mıdır uzak mıdır bilmiyorum açıkçası.
Hı hı.
Ama yakın bir hakem olsa Cüneyt abisinin söylediğini yapardı.
Eyvallah. Tamam. Ben onu merak ediyorum çünkü. Yani senin görüşünü merak ediyorum bu konuda.
Tabii şimdi şöyle de bir şey var. Yani VAR'daki hakem özellikle Cüneyt Çakır'sa hocam bence kırmızı gel bir bir de sen gör dememiştir.
Hı hı.
Bir izlemende fayda var kardeşim demiştir.
Hı. Evet, anladım. Anladım.
Öyle demiştir yani. Yani ha şu var. Cüneyt maçı yönetince veya Fırat maçı yönetince veya Mete maçı yönetince ya da daha tecrübeli hakemlerden bahsediyorum.
Hı hı. Evet.
Kıdemlilerden bahsediyorum. O genç hakemler VAR'a zor çağırıyorlar.
Çağıramıyorlar değil mi? Bir, e,
Ne var lan? Ne, ne gördün gene filan yani. Böyle, tavır böyle hani wording'i böyle düşünmeyin de ne oldu?
Evet.
Hayırdır? Ne diyorsun? Filan hani bu şekilde.
Beni niye va-, VAR'a çağırıyorsun boşu boşuna hikayesi var yani.
Ha. Şeylerde yani tecrübeli hakem VAR'dayken daha kıdemsiz hakem sahadayken onlar VAR'a gidiyorlar. Yo ben gördüm gelmeme gerek yok demiyorlar yani.
Anladım. Ya burada da şu ortaya çıkıyor benim sezon başından beri savunduğum.
Ya sonuçta Bahattin evet. Ne çıkıyor abi?
E, yani, e, maç yöneten hakemlerin hiçbir şekilde daha sonraki haftalarda VAR'ın başında olmaması gerekiyor. Mümkünse bizim VAR'a bir on iki on beş kişi tespit edip, çünkü dokuz tane maçtan bahsediyoruz, on tane maçtan bahsediyoruz. on beş on altı kişi yeter.
Sürekli aynı VAR'da standart hakem olsun diyorsun.
Standart hakem olsun, emekli olsun, hakemliği bitirmiş olsun, hiç böyle bir hafta sonra sahaya çıkacak hakem olmasın.
Katılıyorum.
Çünkü VAR'dayken vermiş olduğu kararlarla sahadayken vermiş olduğu kararları da birbiriyle eşleştirecek bizim gibi çok insan var. Bu sürekli zarar veriyor, e, hakem camiasına diyelim.
Çok doğru. Çok doğru. Mesela yabancı hakemi gerçekten VAR'a getirebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bak çünkü onun için hani FIFA hakem olmana da yani çok kaliteli FIFA hakem olmana da gerek yok. Yani attım şimdi Slovakya'nın FIFA hakemi de gelebilir oraya.
Evet. Doğru. Hatta ve hatta böylelikle hakemleri de elemiş olursun.
Yani VAR için.
Kendi içinde doğal bir, e, eleksiyona gider.
Ha.
Dil bilmeyenler de oradan ayıklanmış olur.
Evet, aynen öyle. Yani VAR'a yani VAR'a gider. Ha diyeceksin ki ikinci ligde de var. Var orada ne yapacağız? Yani artık orada başka şeyler düşündür ama yani Süper Lig seviyesinde haftada işte on maç mı var? on maça on tane yabancı hakem bulursun abi. Yani
Altta şey yok. Altta VAR kullanılmıyor şu anda. Sadece Süper Lig'de kullanılıyor bize.
ha ya evet yani işte aynen öyle.
Hı?
Dolayısıyla dersin ki ya kardeş işte her maçı da nasıl yapalım? Abi şimdi birçok maça yaparsın. Sonra iddiasız maçlar oluyor ya sezon sonuna doğru. sekizinci ile dokuzuncu arasında manasız maçlar oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Hani manasız maç yok da hani sonuçta hani böyle bir hedefsiz maç.
Evet. Hedef olmayan takımların, hedefsiz takımların.
Ha, hedefsiz maçlara falan Türk hakemleri atarsın.
Evet.
Dolayısıyla hani e, böyle bir VAR'a yabancı hakem olabilir. Ben maça döneyim tekrar.
Hı hı.
on ikinci dakikada Gustavo'yu atmalıydı. Tamam.
Evet.
Hakem kararlarına gidiyorum. Ondan sonra ondan sonra ee, maçın kırk, kırk beşinci dakikasında Volkan Babacan Gustavo'nun topu gelen noktaya neredeyse attığı pozisyondan sonra Gustavo'nun ayaklarına müdahale ediyor. Top oyunda kaldığı için o yüzde yüz penaltıydı.
Hı hı.
Ama top Caner'e gitti. Caner ortaladı, gol oldu zaten. Yani oyun kesilmedi. Oyun kesilmediği için V A R neden çağırmaz, çağırmadı diyemeyiz o pozisyon. Ama orada Bahattin Şimşek Fenerbahçe adına bana göre bir penaltıyı görmedi. İkinci yarıya geçelim. Ama sonuçta dönen pozisyon gol olduğu için çok konuşulmuyor o.
Şey, Luis Gustavo'nun kesin penaltı.
İkinci yarı
Hatta örneklendirelim. Muslera'nın e, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da yaptığı İsra'ya e, hareket.
Muslera İsra. Muslera İsra tabii. Top oyunda kalmayınca, avuta çıkınca sayılmıyor ama top oyundaysa penaltı veriyorlar.
Hı hı. Evet.
Neyse, ee, ikinci yarı başladı. Bana göre yetmişinci dakikaya kadar hakem iyiydi. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, şeyler hariç. Şiddetli itirazlara tolerans gösterme kısmı hariç. Ama Göksel Başkan'ın dediğinin aksine Caner'e kart gösterdi zaten kırk dokuzuncu dakikada. Ha, daha erken göstermeli miydi? Göstermeliydi. Çok itiraz ettim Mert Hakan'la şey, e, Caner. Sürekli bır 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 yaptılar. Ee, o bölümde hat, hat, yani o bölümde hatası var.
Hı hı.
yetmişinci dakikada yani zurnanın zırt dediği yere gelelim. Zurnanın zırt dediği yerde Rafael'le Şikertel, Thiam'a e, bir faul yaptı. Sarı kart normalde. Yani ama Şikertel'in görmesi lazım.
Evet.
Gittin yanlış hakeme gösterdi. Şimdi orada orada neden V A R çağırmadı abi? Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi, mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın, hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.
Tutturanlar Kulübü'ne özel iki yüz T L'ye kadar ilk yatırım bonusuna ek, kazanan ilk kuponun Tuttur'dan hediye. Hemen üye ol, krallar gibi tuttur.